Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili ve 1. Sıra Adayı Tanju Özcan seçim çalışmalarına ara vermeden devam ediyor.
Abla desteğinizi, hayır duanızı bekliyoruz inşallah. Tanıdın mı sen? Ben Tanju Özcan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bolu Milletvekili. Sen hangi köydensin?
Seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdüren Özcan'ın durağı köylü pazarı oldu.
Senin işlerin iyi olması için ne olması lazım? Senin müşteriler kim? Memur. Senin müşteri kim? Emekli. Senin müşteri kim? Asgari ücretli çalışan. Bunların cebinde para olacak ki senin işler iyi olacak. Doğru mu?
Burada köylülerle bir araya gelen Özcan, köylülerin ürünlerini satmalarında sıkıntı çektiğini söyledi.
Köylü pazarına ben defalarca geldim siyasete başladığımdan bu yana. Yani ortalamasına bakarsanız birkaç ayda bir buraya geliyoruz. Ama her gelişimizde köylü pazarındaki köylülerimizin ürünlerini satamadığını görüyoruz. Her seferinde daha bir sıkıntı içerisinde olduklarını görüyoruz. Bugün anlattık. Mesele aslında şu. Köylü teyzeme dedim ki senin işlerin iyi olmaz bu şartlar. Neden iyi olmaz? Çünkü senin müşterin memur. Doğru mu? Doğru. Senin müşterin asgari ücretli çalışan. Senin müşterin emekli. Senin müşterin küçük esnaf. Ya bunların cebinde para yok ki teyzem. Cebinde para olmayan müşterinin sana ne kadar büyük katkısı olur. Onun cebinde para olacak ki sen de para kazanacaksın. İşte biz o yüzden Cumhuriyet Halk Partisi olarak emekli maaşına zam yapalım, 1500 lira olsun, çift maaş ikramiye verelim diye bu yüzden söylüyoruz. Veya biz asgari ücreti 1500 liraya çıkartacağız sözünü bu yüzden söylüyoruz. Küçük esnafı kollayacağız derken küçük esnafın cebi biraz para görsün de o da gelsin burada organik köy ürünlerinden, senin el emeği göz nuru ürünlerinden satın alabilsin. Sen de bu kazandığın parayla ailene şuradan daha rahat alışveriş yapıp köyüne rahatlıkla dönebil. İşte bunları söylüyoruz ve önemli ölçüde de köylümüz aslında olayın farkında. Yani diyor ki şurada bir teyze, niye diyor 1,5 liradan mazotu bu hükümet diyor yat sahiplerine, gemi sahiplerine veriyor da diyor benim traktörüme vermiyor diyor. Olayın o kadar güzel farkında ki. Diğeri cevap veriyor biz cevap vermeden. Onlar diyor zenginden yana diyor Fatma abla diyor. O yüzden diyor öyle yapıyorlar diyor. Doğru söylüyor. Bunlar 1,5 liralık mazotu gemi sahibine veriyorlar. Bizim zihniyetimiz farklı. Biz köylüye vereceğiz. Tarlasını sürebilsin diye, ormanda üretimini yapabilsin diye. İşte bizim anlayış farkımız bu. Ama vatandaş bunu anlamış. Büyük bir değişim hazırlığı içerisinde. Bunu bugünden ben Bolu halkıyla paylaşabilirim. Bugün burada bunu gördüm.
Ziyarette yaptığı açıklamada HDP'lilerin bayrak asması sonrasındaki kavgada iki kişinin bıçaklanmasını da değerlendiren Özcan, HDP'li yetkililer de daha sorumlu davranmalı, toplumu gelecek tahrik edecek eylemlerden ve söylemlerden de özenle kaçınmalı diye konuştu.
Vallahi ortamı germemek lazım. Ortamı germemek lazım. Burada tabii şey hoş değil. Yani burada insanların bıçaklanması hiç hoş değil. Bunu yapan kimse, bu bıçaklama olayını yapan kimse arkasında ne varsa bunun failleri muhakkak ortaya çıkartılmalı. Tabii HDP'li yetkililer de daha sorumlu davranmalı. Toplumu gerecek, tahrik edecek eylemlerden ve söylemlerden de özenle kaçınmalı.